Hoş geldiniz arkadaşlar. Tek günde iki yayın. Hesapta yoktu öyle. Ben kamerayı takmayı mı unuttum ya? Ha. Bu bana <clears throat> ara sıra vuruyor işte böyle. Ne zamandı yayın? Kaçta kapattım? Saat on gibi kapattım değil mi? İki saattir böyle. Ölü gibiyim. Önceden hani diyorum ya on sene ağzıma sıçıldı falan diye. on senem böyle geçmişti. on senemin büyük çoğunluğu böyle geçmişti. Şimdi arada sırada vuruyor sadece. Kısa sürüyor nispeten. Bazen iki üç saatte geçiyor. Bazen birkaç günde geçiyor. Şiddeti daha az oluyor. Yine şükür buna yani hani ama sıkıcı. Arada vuruyor yine işte. Ee, açıkçası ne konuşacağımı bilmiyorum. Ben böyle mal mal size bakıp <laughs> sigara içmek için açtım bu yayını. Böyle kaydını da almayacağım bunu muhtemelen. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Bu <clears throat> nasıl? Ben hafif bir müzik açsam sizin kafanızı çok mu siker? Bir test edelim mi? Ufak bir müzik açayım. Çok cızır cızır olursa kapatırım. Kısalım biraz. Bak şu tonda nasıl? Biraz daha kısabilirim. İyi mi? Telife girer mi bu? Herkes iyi diyor. Güzel. Tamam dur. Başa alayım az daha. Kısmayayım yani. Telife girer mi ki bu acaba? Girer mi? E ne, ne, ne olur? Telife girsin ne olacak yani? Şey, kaydını almayacağım zaten bu yayının muhtemelen. Yayın silinir en fazla. Bu değil mi? Yayın kapanır. İyi tamam tamam. Radiohead şimdi çok düşürür. Ağzıma sıçar. Kötüyüm zaten oğlum. Ben belki bu yayın kafamı dağıtır diye açtım lan. Hani zaten bir kısmınız yayındaydı. İki saat evvel yayını kapadım ben. Kapadığımdan beri böyle sebepsiz yere sürünüyorum amına koyayım. Bir şey olmadı arkadaşlar. Benim böyle kötü olmam ya da iyi olmam için bir şey olması gerekmiyor. Yani o kadar hiçbir şey elimde değil gibi hissediyorum ki değil zaten. Çok acayip bir şey. Ya benim hastalık, depresyon biraz bipolara çalıyor, benziyor. Arada böyle oluyor. Allah şükürler olsun yine kontrole aldık. Kısa sürüyor genellikle. Geçeceğini bildiğim için rahatım. Önceden bir vurdu mu has siktir. Ya yine o aylarca süren ataktansa diye korkardım böyle. Şimdi geçeceğini biliyorum üç vakte kadar.
Ama yine de geçene kadar işte bacı sikiyor. Şu an ne hissettiğimi anlatamam. Yani yaşa, yaşayan bilir. Yani çok ulvi sıra dışı bir his değil. Ama sadece yaşayan bilir işte. Anksiyete, acı. Ne bileyim oğlum işte nasıl tarif edeyim? İçine öküz oturması. Bak ben ifade yeteneği iyi olan bir herifim ama ben bile bunu tarif edemiyorum işte. Şarkı şu arkadaşlar. Ben bir şey konuşmayacağım bu yayında arkadaşlar. Vallahi. İşi olan kapatsın yani. Geçmesini beklemekten başka hiçbir şey yok. Uykum varsa uyuyorum. Uyuyamazsam kafamı meşgul edecek bir şeylerle uğraşıyorum. Normalde bilgisayar oyunu oynarım böyle zamanlarda. <clears throat> Gerçi son yıllarda oynamıyorum pek ama işte şimdi de elimde oyun niyetine bu yayınlar var. Yayını açtım. Bakalım ilk defa böyle bir şey deniyorum. <laughs> Depresyon anında, anksiyete atağında yayın açıyorum ilk defa. Canını yerim. Aket. Et vallahi. Bu şarkı ne? İki el sıktı bana. <laughs> İki el sıktı. Vivaldi arkadaşlar. Bu da damar değil mi? Niye bunu açtıysam? Ne yapayım şimdi amına koyayım? Rihanna mı açayım? Nana Nakamon mu açayım? Türkçe pop. Aa, öyle bir şey mi yapsak? Ha. Santello bu. iki bin dört internet kafe. Dur lan Türkçe pop yapalım amına koyayım. Damar bir şey açayım mı? Bunun sesi iyi gelir mi bilmiyorum. Çok damar açacağım. Ananı Niyolay ve Volkan. Güzel şarkıdır ha. Bilgisayar ekranını size göstermenin yolu. Ne yap? Bilgisayar ekranında chat var. Benim sıfatım var. Ne yapacağım? Şarkı size net geliyor mu lan? Allah Allah. Baya sözlerini falan anlayabiliyorsunuz yani. Nasıl bir mikrofonum varsa. <laughs> Cemre Demirel, teknolojinin tek adresi. Since bin dokuz yüz seksen dokuz. Cemre Demirel, çünkü sen buna değersin. Ben ne kadar hıyar bir adamım değil mi? Mesela her, ne zaman konu, depresyon konuşsak, depresyon konulu her videomda, yayında size derim ki damar şarkılar dinlemeyin. <laughs> Damar filmlerden uzak durun. Amına kodumunun Cemre'si. Millete öğüt verir, gider kendi göt verir. Gözlük bile ağır geliyor şu an amına. Kalkanını bıraktı. Çünkü kalkanı ağır geliyordu. Miğferini attı. Çünkü uzağı görmesi gerekiyordu. Biraz yakınlaştırırsam okuyabilirim ya. Şunu da şöyle yapayım, beni görün. Yiyelim telif yiyelim amına koyayım. Telif yiyince en fazla biliniyor. Böyle dava mava olan. Vallahi yarrağı yerim ha. Kanal mı kapanır? Kanalın kapanması da kötü benim daha için. Koy amına ya. Kulaklığım yok. Hiç kulaklık alışkanlığı edinmedim ben ya. Hiç sevmiyorum. Rahatsız ediyorum.
Cins adamım oğlum ben. Aşık mı oldum? Oğlum gelmişim otuz iki yaşıma. Bu yaştan sonra aşk. Aşık olmak zaten çok zor. Bir de aşık olup bu hale düşer miyim amına koyayım? Manyak çok da sikime. Şarkı bitti lan. doksanlar Türkçe pop'tan devam mı o zaman? Hocam bir sebebi geldiler vurdular işte. Ben genellikle sebepsiz iyi, sebepsiz kötü olur. Yemin ederim bir sebebi yok. İki saattir böyleyim ama. Şimdi için konuşmayacağım. Ben diyorum iki senedir sağlıklıyım. Arada böyle vuruyorlar. Siz benim tabii her günümü görmediğiniz için. Arada böyle vuruyorlar. Bu normal. Ve biliyorum ki geçecek. Maksimum birkaç güne falan geçiyor ben kötü olunca. Önceden işte yirmi otuz yaşım arası o depresyonumun çok tavan yaptığı dönemlerde bu döngü bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü döngüsü o kadar yıpratıcıydı ki. Ya ben boş yere o kadar intihar düşünmedim yani. Boş yere intiharların şeyinden dönmedim, kıyısından. Çok yıpratıcıydı. İki gün iyi oluyorsun, ona karşı iki gün kötüsün, diptesin. Sonra birkaç gün iyi oluyorsun ama iyiyken de tadını çıkaramıyorsun. Biliyorsun ki bunun bir düşüşü olacak. Lak, üç ay depresyon çıkamıyorsun. Böyle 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 böyle. Ben yine ite kaka okulu falan hallettim ya. Vallahi. İnternet beş sene evvel falan. Yine bir şeylerin ucundan iyi tutmuşum vallahi. Allah'ım büyüksün. Dirayet ver Allah'ım. Hatırla. Aranızda böyle burçlarla astrolojiyle ilgilenen çıkmasın. Vallahi çarparım ha. Bugün ne? Sirius bir şeyi varmış da ona bağlar şimdi. Vallahi dellenirim. Hayatla olan kavgamı ondan çıkarırım vallahi. Elimin altına gelmesin. <laughs> Burcum at. At burcuyum ben güzel kardeşim. Türkiye at yakışır. Ha, Sirius kavuşumu. Kavuşum ne amına koyayım ya? <laughs> Allah Allah. Kavuşmak değil mi? Buna kavuşum ilk defa duyuyorum. Kavuşum. Böyle bir Türkçe var mı? T D K'ya bakacağım. Kesin yoktur var ya. Bak astrologlar, dinciler, Marksistler böyle altında bir derinlik varmış zannedilsin diye abuk abuk terimler üretirler. Hastayım terminolojilerine. Devletin sönümlenmesi. Sönümlenme lafa bak. Dur neydi lan? Kav- kavuşum. Varmış lan, az siktir, ağır göt oldum. Ay. <laughs> Kavuşum varmış lan. Aa, doğru diyormuş adamlar. Türkçe'ye uygun mu lan, az siktir. Özür dilerim. Tamam. Işık hızıyla göt oldum. Hocam lütfen şimdi din, min, muhabbeti açma Allah aşkına yani. Kabe Kudüs'tedir. Ben olmuşum Kudüs amına koyayım şimdi. Dur ya. Ölüyorum diyorum amına koyayım ya. Vallahi bak bu adamın yanında bana tır yapsa der ki Cem, Cemre T V beş hakkında ne düşünüyorsun? Dur öldüm amına koyayım da. Hala eski sevgili falan diyen var. Abi sanırım yaşınız gerçekten küçük. Bunu, bunları galiba yaşı küçük olanlar soruyor. Be, ben herhangi bir kadın ilişkisi ile şu hale gelmem amına koyayım. Ne kadar hayatınızın merkezinde yer kaplıyor bu işler ya. Hani her insanın her kötü oluşunu mesela ona bağlıyorsunuz ya.
Mesela ağzınıza doladığınız bir laf var hemen. Incel. Yani çünkü hayatta en merkezde olan, en üstün başarı olan, başarı olan şey sikiş değil mi? Yani kesin onda bir arıza vardır. Yoksa bu adamın başka bir derdi olamaz amına koyayım. Abi bu hayatın bir parçası sadece sikiş, sokuş, aşk, meşk yani bir parçası sadece. Koca hayat var amına koyayım ya. Evet. Türkçe pop da açmıyorum. Hepsinin sözleri de aşk meşk. Sikiyim. Ay, başka şey yoktu hayatta. Ne açayım lan? doksanlar pop. Bakalım kimden telif yiyeceğiz sırada. <laughs> Sıradaki telifimiz kimden gelsin? Öneri var mı öneri? Damar açma dendi. Evet, damar açmayacağım ya. Doğru amına koyayım. Niye ki ya? Tasavvufçu muyuz biz, çileden zevk alalım? Dur amına koyayım. Hatta dur. Oo. Dinozorların bileceği bir şey açıyorum. Dipte kalmak istemiyorum. Ne gerek var? Saat ikiye çeyrek mi var? Güzel, güzel. Sabahlıyoruz mu? Sanmıyorum ama bakalım, bakalım. Reis, kendimi hiçbir şeye layık görmüyorum. Bu konuda ne önerirsin? Kendine güven. İlla ki yeteneğinin olduğu bir şeyler var. İlla ki var. Onun üstüne gideceksin. O yeteneğinin olduğu şeyde deha olmak zorunda değilsin. Herkesin bir limiti var, kapasitesi var. Ama onun üstüne gideceksin. Arkadaşlar, iş yaptığınızda, bir şeyler ürettiğinizde şu özgüvensizlik, şu bu falan büyük ölçüde kalkıyor üstünüzden. İnsanlara dayanarak bunu yenmeye çalışmayın. İşinize bakın, bir şeyler üretin, gerisi hallolacak. İnsanlar o zaman gelecek. Yarayı kaşımayın. Tedavisi iş yapıp üretmekte. O zaman düzeleceksin sen. Zendaya niye bu kadar abartılıyor sence? Abi ben erkeğe benzeyen karıların niye övüldüğünü anlamıyorum. Bu da o değil mi? Adama benzeyen karılardan. Bir de neydi? Dua Lipa falan. Fatih Kısaparmak gibi kaşları var. Güzel diyorsunuz karıya. Dur bakacağım Zendaya neymiş. Hocam adam bu, kadın değil. Adam bu. Kadın diye beyan vermiş. Hani Amerika'da bu işler şey ya, öyle beyan edince öyle oluyor. Bu adam bu ya. Buna güzel diyorlar değil mi ya? Bırak Allah aşkına. Bu vasat neden bu kadar methedilir dünyada, ben bunu anlayabilmiş değilim ya. Bir tane bir de şarkıcı dümdüz karıyı çok meşhur ettiler ya. Ne bastık, bir şey bastık. Dümdüz lan. Dümdüz. Düz. Dümdüz. What's so special about it? Aha. Bak Dua Lipa mükemmel diyorsun ya. Açacağım şimdi Dua Lipa'yı. Kaşlara bak, kaşlara kaşlara. Ya oğlum karının kaş kalınlığı sekiz santim ya. Ya bu mu güzel Allah aşkına? Abi üniversite kantininde görsen dönüp bir kere daha bakmazsın. Sana kakalanmış güzel diye yiyorsun ya. Abi estetik algılarımız bu kadar farklı olamaz birbirinden ya. Buna nasıl güzel dersiniz ya? Hype'lanmış yiyorsunuz kardeşim. Zeynep seksi ama ya. Zeynep bastık seksi.
Hocam ilk kadını yirmi yedi yaşında mı gördün? Ne yaptın ya? Zilan Lipa. Aynen. Aynen. Zilan ya. Yani ne, ne Zilan'ı hatta? Zilan kız. Bu Baran ya. Bildiğim Baran. Mariah Carey'e laf eden çarpılır hocam yani. Milf'in kralı ya. Mariah Carey bence Milf olarak doğmuştur. Eski kliplerinde bile Milf kadın yani. Hep Milf. O kadın bence anasının amından topuklu ayakkabı ve file çorapla doğmuştur ya. Vallahi kırmızı ojayla falan fırlamıştır o. Açayım hocam. Karıdan anlamıyorsun Cemre. Kardeş ben Mariah Carey'i övdüm. Zeynep Bastık, Dua Lipa, Zendaya gibi kadınlara bu ne lan dedim. Ee, Z kuşağı olmayan herkes benimle hemfikir olacaktır. Her erkek. Size bunlar po- pompalandığı için zannediyorsunuz ki güzel. Olmasın hocam arkadaşın, ne olacak? Olmayı versin arkadaşım. Takıl kendi kendine. Ayrıca illaki vardır. Çok uyuştuğum birisi olmayabilir. Benim de çok uyuştuğum bir arkadaşımın olmadığı dönemlerim oldu. Olur, devam. Devam. Zeynep güzel karı diyorsunuz. Çok ilginç. Şöhretten etkileniyor olabilir misiniz? Yani bu kadınlarda çok var. Erkeğin şöhretinden, statüsünden etkilenmek ama bizde de biliyor. Ama bu derece mi? Kadını güzel görecek kadar mı? Abi nihilizmin ahlak felsefesine bakışıyla ilgili kaynak önerebilir misin? En baba kitabı söyleyeceğim. John Leslie Mackey'nin Ethics, Inventing Right and Wrong. En baba ahlaki nihilizm kitabıdır. Tek tek hepsine savaş açar ahlaki objektifliğin. Nihilizmi de patır patır savunur. Michael Ruse da okuyabilirsin. Rock solistleri beni etkiliyor nedense. Beni de lan. Mesela Joan Jett. Hastasıyım. Hatta Joan Jett açalım ya hocam dur. Tam da şarkının sonuna gelmişim bak. Vicdan yapmayacağım şarkıyı kapadım diye. Dur hocam ya. Dur. Joan Jett dur. En baba şarkısı neydi bunun ya? I hate myself for I hate myself for loving you. Biraz da sesini açıyorum acılar. Bu kadın bütün kadın vokalli rock gruplarının öncüsüdür. Buna özenip bir sürü kadın vokalli rock grubu çıktı. İşte Runaways'in şeyi bu, vokali. Özür dilerim, Runaways'te bu vokal değildi değil mi? Başkasıydı. Bu gitarcıydı orada. Başlık değiş. Doğru amına koyayım. Başlık değişiyorum. <laughs> Garbage'ın vokali da güzel değil ama çok çekici bir kadın. Cardigans'ınki güzel. Gay müziği mi? Sen gay müziği görmemişsin. Bu bitsin açacağım. Gay müziği açacağım sana. Ama güzel de şarkıdır bak. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Kısa kısa ibnemsi birkaç cümle söyleyeceğim. Bu gece için teşekkür ederim. Vallahi bak daha iyi hissediyorum kendimi. Vallahi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani iyi eşlik ettiniz falan. Sağ olun. <laughs> Birkaç tık daha iyiyim. Allah razı olsun. Tamam şimdi şarkıya devam. Bu kadar ibnelik yeter. Tamam lan ne oluyoruz? Seks mi burası? Eyvallah eyvallah. Vallahi bana çalıştınız bu akşam. Babysitting yaptınız. Kılıç akrabam sayılır ya şöyle. Teyzemin ama şöyle. Babamın teyzesinin kocası. <laughs> Ya görüşmüşlüğüm falan var. Eniştem oluyor. Babamın teyzesinin kızının kocası. Babamın teyzesinin damadı. Atilla Olgaç. Bir dakika. Gay şarkısı diyen olmuştu. Şimdi ona gay şarkısı açıyorum ben. Biraz da haksızlık has, haksızlık edeceğim abilere ama olsun. Yok lan bu değil. Dur amına koyayım ne? Bunun iki saat introsu vardı şimdi değil mi? <laughs> Ben bunun Arya kurgu hocam. Piyon kurgu ya. Ben bunun sesini açıyorum. Green Day'i ben de hiç sevmem. Ergenken bile sevmiyordum ya. Bu yayını kaydetmem hocam. Hem boş bir yayın hem de çok şarkı çaldık. Telif falan girer. Göte gelmeyelim. Oha burayı bilmiyormuş. O zaman harbi gay şarkısı açayım mı? Bu harbi gay şarkı. Kızlara sövüp duruyorsun ama bak erkek kadar kız var burada destekçi. Ben de dahil hayatım. Ben kızlara sövmüyorum ki kızım. Allah Allah. Ben hala bunu anlayamadıysam. Beyler bu yayında size zihin kontrolü yapıyorum amına koyayım. Hayır, Reşat Halife'yi peygamber olarak görmüyorum. Hakkında da pek bir bilgi sahibi. İyiyim iyiyim. Ben bu şarkıyla ilk nerede tanıştım biliyor musun? G T A Vice City'yi ben beş altı kere bitirmişimdir. Manyağıydım oyunun. V-Rock diye bir radyo vardı. Hep onu dinlerdim. Orada çalıyordu. Ah siktir ne lan bu şarkı dedim, hemen M P üçünü indirdim. Peş peşe şarkı sarıyor ve şarkı yorumları geldi. Herkesi memnun etmek imkansız arkadaşlar. Ay tamam yetti müzik. Ay, Lady Gaga Judas açar mısın? Abi gay müziği dedik, tamam şaka yaptık ya. Ne yani I Will Survive mı açayım burada? Na, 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 na. Bunu mu istiyorsun yani? Hacı o helikopter bölümünü ilk başta çok zorlanmıştım da. Ha, yani bir saat falan geçememiştim hatırlıyorum. Sonra öğreniyorsun ama ya. Çok kolay geçiyorsun sonra. Bir alışınca. Harbiden çok gereksiz bir görev o ya. Aman abi. Yalnız Vice City'nin hikayesi çok ya. Scarface'in finali gibi finali. Zaten Miami'de geçiyorlar yani. Direkt Scarface'ten esinlenme. Disturbed dinleriz hocam, hatta açayım. Down with the Sickness açam mı? Vice City çok güzel oyundu ya. Harika bir şeydi. Uaa! Bora Burçak demiş ki Cemre arkandaki kitaplıkta gökkuşağı renkte olan kitaplar ne kitabı? Senin biyografin o kanka. Bilmiyor musun? Kah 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 kah. <laughs> Junior Lerus lan o. Çocukluktan kalma. Ha dinozorları anlatıyor. Uzay muzay falan da vardı. Ey gidey. Get up, come on down with the sickness.
Fil Necati'yi ben göremiyorum lan. Aa, ne yazıyor ki acaba? Dur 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 yukarı çıkacağım. Bana bir öğretseniz <clears throat> şu Fil Necati'yi slow moda takıl tak şey kurtaracağım ondan. Hiç dolaptan kullanılmış çorap veya kadın iç çamaşırı aldın mı? Ee, ergenkene birkaç kız arkadaşımın iç çamaşırını bırakmasını istediğim olmuştu. Başkasınınkini almadım herhalde. Tony Montana mı Michael Corleone mi? Michael Corleone hocam ya. İki Al Pacino arasında kaldım biraz ama Michael daha, daha detaylı işlenen bir karakter iki film boyunca. In May. Tamam arkadaşlar, müziği kapatıyorum. Bir beş on dakikaya da kaçarım. Zengin kalkışı olmasın. Ben düzeldim artık, siktirin gidin. <laughs> İyi oldu lan bu iş. Tamam, bundan sonra canım mı sıkıldı? Damar mı yapıyorum? Çat açıyorum yayını moruk. Ha, burada iki Can Dündar taklidi falan. Bak ilk beni o yükseltti. Ha. Can Dündar taklidi yükseltti. Keramet. Fil Necati yine kaçır. Ulan Fil Necati bari avatarını, şöyle profil resmini dikkat çekici bir şey yapsan da kaynamasan arada. <clears throat> Oğlum ev turu ne Allah aşkına? Benden istediğiniz şeye bak ya. Makyaj videosu da çekeyim mi amına koyayım? Kombin yapma tiyosu da vereyim mi? Cranberries yani söylemeye gerek yok canım. Çok iyidir. O Dolores öldü ya. Yazık genç yaşta. Sikko bu gece tasavvuf kitabına başlayacağım. Başla tabii moruk. O çok iyi bir kitaptır. Bundan sonra o kadar iyi bir kitap yazabilir miyim emin değilim. O kadar işe yarayan. Dolores intihar mı etti? Bunlar niye intihar ediyor oğlum sürekli ya? Reis, anksiyete için hangi şeyhi daha çok anmam lazım? Hazreti Xanax. Dolores bir sikime yaramıyor. Majesik iyi diyor.